Biz Çubuk'ta zafer kazandık. Çubuk'ta bir ilki gerçekleştirdik. İlk defa üst üste belediye başkanımızı seçmenin gururunu yaşadık. Belediye başkanımızla, il başkanlığımızla kol kola vererek ilçemiz için sonuna kadar gerekeni yapmak için çalışacağız.
Nisan ayı ilçe danışma toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İkinci döneme başlamış olduk ve aradan geçen bir yıllık süre içerisinde de yine hamdolsun aynı şevkle, aynı heyecanla, aynı tempoyla çalışmaya devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere söylediği ve bizim de her zaman söylediğimiz, biz vatandaşa hizmet için buradayız ve tek siyasetimiz vatandaşımıza hizmet ve eser vermek. Tek gayemiz de bu. Hamdolsun hem teşkilat çalışmalarımızda hem de göreve geldiğimiz günden beri vatandaşımıza hizmet için gece gündüz çalışıyoruz.
Nisan ayı danışma meclis toplantımız hayırlara vesile olsun. Ramazan ayında Şule Hanım'ın başkanlığında gönülden gönüle evvel dolaştılar, paket dağıttılar, gönüllere girdik, yaşlarımızı elinde öptük, dualarını aldık. Allah hepinizden razı olsun.
Bizim de gerçekten zaten en büyük gücümüz de sizlersiniz. Sizden aldığımız güçle yaklaşık 23 yıldır yapmış olduğumuz her bir hizmete şöyle bir bakacak olursak biz adeta Türkiye'de pek çok konuda devrim niteliğinde hamleleri gerçekleştirdik.
14 Ağustos 2001 tarihinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde revan olduğumuz bu yolda 23 yıl boyunca birçok başarı imza attık. Binlerce eser ürettik.